4 yıl boyunca iyisiyle, kötüsüyle, acısı, tatlısıyla birlikte geçirdik. Yani bu bizim son etkinliğimiz olacak bu okulda. Umarım daha iyi etkinlikler, iyi insanlarla karşılaşacaklar, iyi etkinlikler yapacaklar. Bakalım son etkinliğimizi de tamamladıktan sonra bir yemek etkinliğimiz daha olacak. Ondan sonra vedalaşmamız gerekiyor. Karne gününde ise burada olacağız. Karnelerimizi de alalım. Ondan sonra Allah herkesin yolunu, bahtını açık etsin. Tekrardan hoş geldiniz.
Arkadaşlar, Mef Fatih İlkokulu 4B sınıfı mezuniyet gününü izlemek üzere bizleri onurlandıran tüm konuklarımıza sonsuz saygılarımızı sunuyor. Hoş geldiniz diyoruz.
Kavgayı bir yaprağın üzerine yazmak isterdim. Sonbahar gelsin yaprak dökülsün diye öfkeyi bir bulutun üzerine yazmak isterdim. Yağmur yağsın bulut yok olsun diye şimdi öğretmenimiz Özer Çelik'i konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Saygıdeğer veliler, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, sevgili misafirler. Mef Fatih İlkokulu 4B sınıfı olarak bugün burada çok güzel bir anı paylaşıyoruz. Küçük adımlarla çıktıkları bu yolculukta sevgili öğrencilerimiz 4 yılı başarıyla tamamlayarak ilkokul mezunu oluyorlar. Her biriyle ayrı ayrı gurur duyuyoruz. Sevgili 4B öğrencileri, sizlerle geçirdiğimiz bu 4 yıl boyunca sadece dersler işlemedik. Birlikte güldük, öğrendik, büyüdük. Sınıfımızda sadece bilgiler değil, dostluklar, anılar ve güzel duygular da biriktirdik. Şimdi sizlere güvenerek çocuklarınızı emanet ettiniz. Bu süreçte hep yanımızda oldunuz. Eğitimin en güçlü temellerinden biri olan işbirliğiniz için sizlere yürekten teşekkür ederim. Kıymetli meslektaşlarım, bu başarıda hepimizin emeği var. Hep birlikte çalıştık, destek olduk ve bugün bu güzel tabloyu oluşturduk. Sevgili çocuklar, hayatınız boyunca öğrenmeye, araştırmaya ve kendinize inanmaya devam edin. Yolunuz açık, geleceğiniz aydınlık olsun. 4B sınıfı olarak her zaman kalbimizde olacaksınız. Hepinize sevgilerimle.
Yine tahtada kah güldük, kah ağladık, ne güzel günler yaşadık. Okuma yazma bilmezdik, topu kalemi sevmezdik. Artık bilgiyle doluyuz, yeni yollara yolcuyuz. Teşekkürler öğretmenim, iyi ki vardınız. Kalbimizde her zaman sevgiyle kaldınız.
İlk göz ağrısı, ilk kalemim, ilk defterim, ilk A harfim, ilk eserim. Hepsi burada, bu okulda unutmam asla yıllarca. Sınıfımız bir yuvaydı, sıcacıktı, huzurdaydı. Şimdi vedaya geldik, hüzünle yolları seçtik.
Kitapla parkta oturmaktadır.
Hülya, Hülya.
Efendim Ali.
Babam bana ne aldı biliyor musun?
Bilmiyorum Ali, ne aldı?
Pasta aldı.
Ya peki sen ne yaptın?
İç yedim, hepsini yedim tabii ki.
Ali, bir pastanın hepsi tek başına yenilir mi?
Yenilmez mi?
Yenilmez tabii.
Ne yapılır?
Dörde bölünür, arkadaşlarla paylaşılır Ali.
Ya bir dahaki sefer öyle yapacağım.
Der ve gider. Hülya kitabını okumaya başlar, tam o sırada Ali tekrar gelir.
Hülya, Hülya.
Efendim Ali.
Babam bana ne aldı biliyor musun?
Bilmiyorum Ali, ne aldı?
Pantolon aldı.
Ya peki sen ne yaptın?
Dörde böldüm, arkadaşlarıma dağıttım.
Ali, pantolon hiç dörde bölünür mü?
Bölünmez mi?
Bölünmez tabii.
Ne yapılır?
Ütülenip askıya asılır, gezmeye gidilir Ali.
Ya bir dahaki sefer öyle yapacağım.
Der ve gider. Hülya Ali'nin peşine serper ve
Ne oldu Ali?
Babam bana ne aldı biliyor musun?
Bilmiyorum Ali, ne aldı?
Köpek aldı.
Ay ne güzel, peki sen ne yaptın?
Ütüleyip askıya astım.
Ne? Ali, köpek hiç ütülenir mi? Hele askıya asılır mı?
Ütülenmez mi? Askıya da mı asılmaz?
Asılmaz tabii.
Ne yapılır?
Boynuna tasma takılır, dolaştırılır Ali.
Ya bir dahaki sefer öyle yapacağım.
Der ve gider. Hülya der ve gider. Seviyoruz seni, güzel okulum, hoşça kal.
Zeynep Özpınar.
Çocuklar, mikrofonu kullanmanıza gerek yok. Yüksek sesle okursanız daha güzel.
Ev benim şen yuvam, evim ocağım. Koynundan ben nasıl ayrılacağım? Ayrılsam da kalbim sende kalacak. Vardığım yolun ışığı Furkan Atar.
Kanata.
Unutmak zordur sıcak eğitim yuvasını, yaşadığımız günlerce tatlı anısını. Cesur ol derken bilin ki ben öyle olacağım ve unutmayacağım hiçbir asla.
Ertuğrul.
Deniz çok küçücük.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Kepler ellerde. Kepler ellerde.
Geleceğe merhaba. Haydi kepler havaya.
Hayırlı uğurlu olsun çocuklar. Güzel yerlere gelmeniz.